Merhaba, on üç Kasım'da Akrep Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay burçları nasıl etkileyecek sizin için yorumlamaya çalışacağım. Yeni aylar bir önceki ay üzerine meditasyon yapmak ve e, önümüzdeki ay için niyetler e, belirlemek için de harika zamanlardır. Ancak e, Akrep Burcu'ndaki e, yeni ay e, kişilerin haritalarının farklı bir sektörünü aydınlattığı için her burç bu enerjiden farklı şekilde etkilenir. E, Akrep Burcu'ndaki bu yeni ayda en iyi şekilde nasıl e, bundan yararlanabileceğinizi ve sizi hangi tuzakların beklediğini görmek için Güneş, yükselen burç ve ay burcunuzu birlikte e, okumanızı tavsiye ederim. Ee, sevgili koçlar, kendinizi bazı iniş çıkışlara hazırlayın. Ee, bu ayın başları oldukça sakin geçecek ancak Kasım ayının ortalarına doğru ilerlerken e, olası kazalara karşı e, gözünüzü dört açmanız e, çok önemli. Yönetici gezegeniniz Mars'ın yeni ayda Uranüs ile karşıtlık yapıyor olması işleri karıştırabilir. Bu yüzden e, uyanık olun ve adımlarınıza dikkat edin. Enerjinizi arzularınıza yönlendirmenin ve bu hayalleri e, gerçekleştirmenin yeni yollarını keşfetmeye hazır olun. E, tutkulu ve dürüst bir e, lidersiniz. Ancak bu yeni ay dikkatinizi omuz omuza durmanız gereken insanlara yöneltiyor. Bu yeni ay en yakın ilişkilerinizle ilgili bazı e, yoğun duyguları gündeme getirebilir. Ortaklıklarınızda güven oluşturmaya odaklanın. E, sevgili boğalar, kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu ay size doğru gelen bir e, tutam e, olumlu e, takdirle başlıyor. Spot ışıkları üzerinizde parlayacak ve normalden biraz daha fazla fark edileceksiniz. Bunu yeni ilişkilerin neşesini ve e, keyifli e, şakalaşma sanatını kucaklamak için göksel bir davet olarak hayal edin. Ayın ortasına doğru ilerlerken e, bir yeni ay meydana geliyor. E, bu ay olayı kozmik e, eküriniz gibi e, yeni ilişkilerin yeşermesini ve gelişmesini teşvik ediyor. İçinizdeki sosyal kelebeğin kanatlarını açmasına izin vermeye hazır olun. E, Akrep Burcu'ndaki yeni ay sizi harekete geçiren şeyleri yeniden gözden geçirme fırsatı sunuyor. Şimdi en derin tutkularınızı ve yaratıcı projelerinizi keşfetmek için güçlü bir istek duyabilirsiniz. Hedefleriniz doğrultusunda harekete geçerek bu enerjiden yararlanın. Sevgili ikizler, bu yeni ay sizin için oldukça sezgisel bir yolculuk olacak. Çünkü bu tamamen e, ilişkiler dünyasının derinliklerine dalmakla ilgili.
Başta bazı hayal kırıklıkları olabilir ancak günler ilerledikçe ciddi bir bakış açısı kazanmaya başlayacaksınız. İlişkilerinizin egonuzu nasıl etkilediğine dair bazı gizli sırlar ortaya çıkacaktır. Kendi beklentilerinizi nasıl serbest bırakacağınızı öğrenecek ve hayatınızda e, gereğinden fazla yer edinmiş olan dar görüşlülüğe e, veda edeceksiniz. Bu yeni ay tamamen ruhunuzu özgür bırakmakla ilgili. Biraz e, çalkantıya hazır olun e, ikizler. Özellikle de temelleriniz ve evinizin çekirdeği ile ilgili olarak e, bu yeni ay eviniz veya aile hayatınızla ilgili rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkarabilir. Halının altına süpürülmüş sorunları ele almak için iyi bir zaman. Unutmayın, gizli gerçekleri ortaya çıkartmak korkutucu gelebilir. Ancak yeni ay enerjisi sizi ilerlemeye teşvik ediyor ve akışa bırakmak için iyi bir zaman. Sevgili yengeçler, ay tarafından yönetilen yengeçler, size harika haberlerim var. Tutulmalar size nefes alma şansı verdi. Şimdi ayın tam ortasında o göz kamaştırıcı yeni ay zevk ve neşe havuzuna balıklama dalmak için açık bir davetiye gibi olacak. Sizin için arzularınızı aydınlatan ve kalbinizin mutlu bir e, dans yapmasını sağlayan yeni yaratıcı projeler seçmeyi düşünün. Şimdi konuşmanın tam zamanı. Bu yeni ay sırasında yenilenmiş bir iletişim duygusu ve zihinsel berraklık yaşayabilirsiniz. Bu enerjiyi kendinizi e, dürüst ve açık bir şekilde ifade etmek için e, kullanın. Ee, sevgili aslanlar, Kasım ayı inişli çıkışlı bir yolculuk gibi olacak sizin açınızdan. Ama e, bana güvenin, bunların hepsi hayatınızın doğru yönde e, yöne yönlendirilmesine yardımcı olacak. Kozmik planın bir parçası. Güneş tarafından yönetilen bir burç olarak enerjiniz mevsimlerle birlikte değişir. E, bu yeni ay tutulmalar kasırgasından sonra hafif bir soğuma seansına girmek gibi. E, hayalleriniz ve arzularınızla senkronize olmanız için e, bir işaret. E, sanki evren size göksel ritminizi yeniden keşfetmenin zamanı geldi diyor diye fısıldıyor. E, yeni ayla birlikte damarlarınızda ekstra bir motivasyon aktığını fark edebilirsiniz. Ancak işin püf noktası e, bu enerjiyi sizin için gerçekten önemli olan ve yüzünüze e, bir gülümseme e, getiren şeylere e, yatırdığınızdan emin olun. Ne de olsa hayat kalbinizi aydınlatmaya aydınlatmayan şeylerin peşinden koşmak için çok kısa. Bu hafta her şey parayla ilgili. Bu yeni ay bazı finansal veya maddi endişeleri gündeme getirebilir. E, bu fırsatı mali durumunuzu düzeltmek, e, düzene sokmak ve uzun vadeli istikrara odaklamak için kullanın. Zenginliği yaymayı ve klasik aslan cömertliğinizi ve yakınınızdakilere göstermeyi seviyor olsanız da Akrep Burcu'ndaki yeni ay e, aşırı e, harcama yapıp yapmadığınız ve sevdiklerinizi mali durumunuzu bozmadan şımartmanın yolları olup olmadığını e, olmadığı konusunda kendinize karşı dürüst olmak için iyi bir zaman olacak. Sevgili e, Başaklar, sabır anahtardır, unutmayın. Enerjinizi etrafa saçmayın. Zamanınızı ve duygularınızı size geri yatırım yapmaya istekli olan e, ilişkilere yatırın. Beklediğinize değecektir. Başaklar pragmatik olmakla ünlüdür. Ancak Akrep Burcu'ndaki yeni ay sizin iç gözlemci ve kendini besleyen yönünüzü uyandırıyor. Bu yeni ay sırasında derin bir e, duygusal dönüşüm hissedebilirsiniz. E, bu süreci desteklemek için öz bakım ve öz sevgiye odaklanın. Sevgili teraziler, kendinize biraz öz sevgi ve takdir yağdırmanın zamanı geldi. Bu yeni ay başkalarıyla daha fazla bağlantıda olmak için e, bir çekim hissedebilirsiniz. E, bu aynı zamanda size ne kadar parlak e, olduğunuzu hatırlatacak bir zaman. Işıltınız sevdiklerinizin hayatını aydınlatıyor. Bu güzel ışıltının tadını çıkarın. Bu ay sosyal takviminiz yoğunsa Akrep Burcu'ndaki yeni ay size bir e, mola verme ve e, sıfırlama fırsatı sunuyor. Elbette bu fırsat biraz sürtüşme gibi görünebilir. Ancak bunu olumlu bir e, ışık altında görmeye çalışın. Bu yeni ay arkadaşlıklarınız ve sosyal hayatınızla ilgili bazı beklenmedik zorlukları gündeme e, getirebilir. Bu enerji sağlıklı sınırlar belirlemek ve kişisel bakımı, bakıma öncelik vermek için kullanın. Sevgili akrepler, yeni ay yirmi sekiz Ekim, yirmi yedi Ekim'de, yirmi sekiz Ekim'deki ay tutulması sırasında sizi değişiklikler için harekete geçmeye çağırıyor. O yoğun günlerde içinizde kıpırdananları düşünmek için zaman ayırın. Hazır olun çünkü bu ay hırsla dolu, yönetici gezegeniniz Plüton sizi e, kolları sıvamaya ve e, hedeflerinize odaklanmaya teşvik edecek. Hırslı olmalı ve e, ne olursa olsun elinizden geleni yapmalısınız. Çok çalışmanın ve e, gözünüzü ödülden ayırmamanın zamanı geldi.
Bu aralar bir kimlik krizi yaşıyormuş gibi hissediyorsanız bunun nedeni bir değişime, e, değişimin eşiğinde olmanız. Akrep Burcu'ndaki yeni ay özellikle güçlüdür. Bu yüzden bu enerjiden yararlanın. E, bu yeni ay kendinizi e, yansıtma ve dönüşümü dönüşüm içinde güçlü bir zaman. Kendinizle olan ilişkinize odaklanın ve bu enerji yeni bir büyüme döngüsünün e, temelini atmak için de kullanılı, kullanın. Ee, sevgili yaylar, bu yeni ayda biraz kendinizi gözden geçirmenin zamanı. Ee, bu bir düşün, bunu bir düşünün, hangi yönlerinize e, biraz daha fazla ilgi göstermeniz ve onları bes, e, beslemeniz gerekiyor. Günlük hayatın koşuşturması içinde kaybolmaya meyilli yönleriniz var mı? E, hayallerinize doğru harekete geçmek ve günlük rutininize biraz daha iyimserlik katmak için bu dönemi kullanın. İler, e, ilerlemeye ve e, bu hayal, e, hayalleri kollarınızı açarak kucaklamaya hazır olun. Yay burçları sıkıldıklarında ya da işler çok yoğunlaştığında kaçıp gitmeleriyle ünlüdür. Ancak Akrep Burcu'ndaki bu yeni ay sizi e, geri adım atmaya zorlayan duygularla yüzleşmeye zorlayabilir. E, Bu yeni ay derinlerde yatan bazı e, korkuları veya duygusal blokları gündeme getirebilir. Bu enerjiyi e, bu engellerle yüzleşmek ve e, üstesinden gelmek için kullanın. Sevgili oğlaklar, gezegen yöneticinizin e, gerileme hareketi sayesinde son zamanlarda e, muhtemelen biraz hayal kırıklığıyla boğuşuyorsunuz. E, bu gerginlikten kurtulma zamanı geldi. Yeni ayı sağlıklı alışkanlıklarınıza geri dönmek için altın bir fırsat olarak düşünün. E, unutmayın, bir alış, e, alışkanlık edinmek zaman alır ve artık gezegen yöneticiniz ileriye doğru hareket ettiğine göre bu alışkanlıkları yeniden oluşturabilirsiniz. Kendinize ihtiyacınız olan yapıyı sağlamak için keskin, kalın ve sağlam bir oyun planı oluşturun. Bu şekilde özlemini duyduğunuz uzun vadeli başarı için de kendinizi hazırlayacaksınız. Ee, sorumluluk sahibi ve e, ayakları yere basan oğlak burçları bu yeni ayda küçük bir değişim yaşayacak ve e, duygusal ve sezgisel yönlerine doğru çekilecekler. Bu yeni ay sırasında yenilenmiş bir ruhsal veya duygusal bağlantı hissi yaşayabilirsiniz. İç dünyanıza odaklanın ve sezgilerinizden yararlanın. Sevgili kovalar, yeni ay size bazı profesyonel değişiklikleri başlatmanız için harika bir fırsat sunuyor. Özellikle de profesyonel uğraşlarınız söz konusu olduğunda kendinizi biraz hayal kırıklığına uğramış bulursanız şaşırmayın. Etkisi E, eskisi kadar heyecan vermiyor olabilirler. Yüzeyin altında neyin fokurdadığını düşünmek için bir dakikanızı ayırın. Küçük bir kaçamak planlamak ya da bir maceraya atılmak için mükemmel bir zaman olabilir. Bazen dışarıdan yeni bakış açıları kazanmak günlük hayatınızı dengelemek için tek çözüm olabiliyor. Her zaman insancıl bir yönünüz vardı Kova burcu ve bu yeni ay bunu daha da ortaya çıkarıyor. Bu yeni ay topluluk veya sosyal değişimle ilgili hedeflerinizin peşinden gitmeniz için size ilham verebilir. Toplumumuzda olumlu bir etki yaratmaya odaklanın. Sevgili balıklar, bu yıl burcunuzdaki Satürn gerilemesini atlattınız artık. Bu yeni ay e, taptığınız o derin ruhani alanı yeniden canlandırmak için burada. Bu yeni ay yığınla yaratıcılık ve hayal gücü potansiyeli barındırıyor. Biraz büyük hayaller kurmanın zamanı geldi. Odağınızı içe çevirmek ve hayallerinizi bu maddi dünyanın sınırları içinde nasıl daha iyi dengeleyebileceğinizi düşünmek isteyeceksiniz. Sizi geride tutan o dengesiz temelleri atmanın zamanı geldi. Balık burçları fantezilere dalmayı ya da diğer insanlarla derinlere dalmayı ve e, bu sırada kendilerine yönelen tüm dikkatleri dağıtmayı severler. Ancak Akrep burcundaki yeni ay sırasında kendi içsel düşüncelerinizi keşfetmenize olanak tanıyan başka bir kaçış yolu bulabilirsiniz. Bu yeni ay e, sırasında yaratıcı yönünüzü keşfetmek için güçlü bir dürtü hissedebilirsiniz. Kendinizi yeni fikirler keşfetmeye bırakın ve benzersiz bakış açınızı kucaklayın. E, evet, yeni ayın hepinize e, güzellikler getirmesini diliyorum. E, videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.